Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar, İyi haftalar dilerim. Türkiye kazasız belasız bir yerel seçimin daha sonuna geldi. Bir seçimi daha geride bıraktık. Sevinenler, üzülenler, şaşıranlar. Genelde bugün şaşıranların daha çok yoğun olduğu bir günü geride bırakıyoruz. Kazanan neden kazandığını, kaybeden neden kaybettiğini hala idrak etmiş değil. Bir şaşkınlık var. Kimse ne konuşacağını bilmiyor. Bir tarafta öfke, bir tarafta üzüntü, bir tarafta sevinç. Ama sevinçli olan sevincini yaşayamıyor. Üzüntülü olan da üzüntüsünü yaşayamıyor. Böyle kafalar allak bullak. Ben dün akşam bu haftayla ilgili yorumlarımı sosyal medya hesabımdan yapmıştım. Olaylara ne kara ne beyaz olarak bakın. Sadece kara olarak bakarsanız karalar bağlarsınız. Beyaz olarak bakarsanız da çok hayalperest olursunuz ve aradaki renkleri kaçırmayın. Aradaki renkleri kaçırmayan, aradaki renkleri beğenen, odaklanan ve gören kişiler her zaman pozitif insanlardır ve güçlü insanlardır. O yüzden hayatımızın rengarenk olması için bir şeyi ne kara olarak göreceğiz ne de beyaz olarak göreceğiz. Tabii ki cumartesi nerede kalmıştık? Cumartesi günkü videomuzda. Arkadaşlar pazar günü vatandaşlar sandığa gidecek, oyunu kullanacak ama son bir haftadır sosyal medyada işte seçimlere şu kadar kaldı, bu kadar kaldı, aman dikkat edin, şöyle olacak, böyle olacak diye sizi paso gazlıyorlar. Gaza gelmeyin, seçimlerden sonra hiçbir şey olmayacak. Merak etmeyin uyarılarım vardı. Evet, seçimler geride kaldı ve seçim gününün ilk işlem günündeyiz ve Nisan ayının ilk işlem günündeyiz. İkinci çeyreğin ilk işlem günündeyiz. Yeni ayın ilk işlem günündeyiz. Yeni haftanın ilk işlem günündeyiz. Hiçbir şey olmadı. Piyasalarda gayet sakin ve iyimserlik var. Hatta bırakın böyle agresif dalgalanmalar vesaire, hiçbir şey yok. Fiyatlar geri geldi, düştü. Döviz kurlarında gerileme vardı, altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında, borsada gözünüzün gördüğü her şeyde düşüş vardı. Ben diyorum ki bugün haniciler nerede? Hani düşecekti, hani yükselecekti. Hep böyle gazlamışlardı. Patlayacak, çatlayacak, uçacak, kaçacak falan. Sakin olun, panik yok. Bir şey yok fiyatlarda.
Bugün ne oldu mesela? Dolarda 32-13 lira seviyesine kadar bir gerileme gördük. En düşük seviyeler. Bunlar serbest piyasalar. Avro TL kurunda 34-62 lira seviyesi. Gram altında 2414 lira seviyesi. Gümüşün gram fiyatında 25-39 lira seviyesine kadar bir gerileme. En düşük seviyeleri serbest piyasalarda bugün gördük. Peki ons altın 2237 dolar seviyesine kadar yükseldi. Tamam, alır mıyım? Asla almam. 2. Euro dolar paritesi 1.0748 seviyesinde. Elimde dolarım var. Ons mu satın alırım, pariteden euro mu alırım? Tabii ki euro alırım. Peki TL karşısında enstrümanlar, yani elimde TL'm var. TL karşısındaki enstrümanları satın alır mıyım? Ben kaçırmam ve bu fırsatlar bitmez. Özellikle geçen hafta da çok uyarılarım olmuştu. Bu hafta da çok uyarılarım var. Dolayısıyla düşüşler kalıcı değil. Mesela şu anda dolar TL kuru 32.10 lira seviyesinde, %1 civarında düşüşlerini halen devam ettiriyor. Avro TL kuru 34.53 lira seviyesinde. Burada düşüşler halen devam ediyor. Ons altın 2234 dolar seviyesinde. Burada balon var. Birinin eline bırakacaklar bu balonu. O yüzden ons tarafından uzak durmaya devam ediyorum. Elimde dolarım var. Ons altın mı alırım? Ons gümüş mü alırım? Tabii ki ons gümüş satın alırım ve dibine kadar bütün hakkımı kullanırım. Altının gram fiyatında 2414 lira seviyesine kadar malum bir gerileme vardı. Şu anda 2393-2424 lira seviyesinde. Muhtemelen yine 2400 sınırında bir banda denk gelme eğilimini sürdürüyor. Altının gramı ucuz mu? Bana göre ucuz. Yine bu yılla alakalı 3000-3500 lira seviyesiyle alakalı beklentimiz devam ediyor. Bitcoin'e ne oldu haftanın ilk işlem gününde? 68.446 dolar seviyesinde %1.70 satıcılı, yani düşüş var Bitcoin tarafında. Orta ve uzun vadede görünüm pozitif mi? Evet, pozitif. Bitcoin tarafında özellikle Bitlo üzerinden YouTube kanalımda hep referans linki bırakıyorum o açıklamalar kısmına, ama orada kampanyadan çeşitli şeyler kazanacaksınız. GRAMG ile alakalı mesela bir kampanya süreci var. Bunu açıklama kısmına, videoların açıklama kısmına çok bakmayan arkadaşlarımız var. Her videonun açıklama kısmına çeşitli bilgiler bırakıyorum. Mesela kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlarımızın GRAMG ile alakalı, yani gram altınla alakalı bir kampanya olacak. Ve dolayısıyla bunun mutlaka Bitlo'da işlem yapan arkadaşlarımızın değerlendirilmesi gerekiyor. Oraya referans linki bırakıyorum çünkü. Buradan referans linki ile giriş yapan arkadaşlarımız, kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlarımız yine Bitlo'yu tercih edebilir. Borsa İstanbul 100 Endeksi 9171 puan seviyesinde 0.32 puanlık bir Yatay, sakin bir süreçte aslında günü tamamladı. Sabah saatlerinde böyle 9258 puan seviyesine kadar bir yükseliş vardı. %1 yükseliş vardı. Koptu gidiyor falan derken ben hemen devreye girdim. Orada dedim ki yine sosyal medya hesabımda, yok yani bu hafta o düşüşler, beklediğim düşüşler olabilir. Borsada alım yapacak arkadaşlarımızın beklemesi lazım. Panik yapmayın. Uyarılarım vardı. Nihayetinde 8961 puan seviyesine kadar gerilediğini gördük. Böyle bir sert bir dalgalanma oldu. Peki seçimden sonra borsa ne olacak? Tabii ki o düzeltmeler bitmedi. O teknik olarak satışlar bitmedi. O satışlar bittikten sonra yabancı yatırımcılar buraya giriş yapacaklar. Hızlıca borsayı bu yıl alakalı beklediğimiz biliyorsunuz 12.000 puan seviyesi, 13.000 puan seviyesi buraları taşıyacaklar. Dolar bazlı da bu yükselişler devam edecek. Ancak o satış dalgası bitmedi. O düzeltmeler bitmedi. O düzeltmeler bitmeyince de o rallilerin gelme ihtimali biraz zor. Tabii ki yıl içinde yükselişler göreceğiz ama o teknik olarak satışlar tamamen bitmedi. Biraz soğukkanlı olmakta fayda var. Zaten elinde TL bulunduran yatırımcılar, Türk lirası bulunduran yatırımcılar şu anda Türk lirasının karşısındaki varlıklar oldukça ucuz kaldığı için doları, eurosu, altını, gümüşü her şey ucuz kaldığı için illa borsa tarafında kuyruğu dik tutmayın. Yani illa ben borsaya gireceğim diye şey yapmayın. Yani herkes illa ısrarla belasını aramasın. Bekleyin, sabırlı olun. Dolar, borsa karşısında farklı enstrümanlar var. Onları değerlendirirsiniz falan. İlla ısrarcı olmamak lazım, inatlaşmamak lazım. Dolar endeksi 104.71 seviyesinde hızlı bir yükseliş gördük. O 104'lü 70 seviyesi işte kritik dirence öneme sahipti. Oralar görüldü. Şimdi bir yandan 104.70 dolar seviyesinde bir dolar endeksi var. Bir yandan işte 2237 dolar seviyesinde olan bir ons altın var. İkisi de böyle tam zirveyi test ediyor. Yani dolarla altın arasında muhteşem bir yarış var. Hangisi kazanacak göreceğiz ama ons altın tarafında ben şu anda biraz temkinli bekleyişimi sürdürdüğümü anımsatmak isterim. Elimde dolarım varsa ons altın almaktan ziyade ons gümüşe gömerim. 24.94 dolar seviyesinde 28, 30, 32 dolar seviyelerini yine beklemeye devam ediyoruz. Peki seçim sonuçları malum. Bundan sonra ne olacak? Ne olacağını ben size anlattım. Hatırlayanlar bilir. Beni yakından takip edenler çok iyi bilir. Ben bir ay önce yerel seçimler piyasaları etkiler mi diye bir video paylaşmıştım. Aşağıda duruyor, izleyebilirsiniz bir ay önce. Orada demiştim ki arkadaşlar, genelde yerel seçimleri hiç kimse paysımıyor, umursamıyor. Herkes kafasına göre böyle ama çok da önemli değil havasında bir şey yaratıyor. Ama benim için yerel seçimler önemli. Çünkü yerel seçimler genel seçimlerin kapısını aralayacak bir seçim olacak ve çok sürpriz gelişmeler olacak. Uyarılarım vardı. Videom orada duruyor. Bir ay önce paylaşmıştım. Ve burada özellikle genel seçimlerle alakalı bir tarihten bahsettim. Genelde Normal şartlarda gelen seçimlerin 2028 yılında olmasını bekliyor halk ama ben 2027 yılında olmasını bekliyorum diye orada bir tarih söyledim. Ve hatta şimdi diyorum ki şu andaki koşullarda siz o 2027 yılını 2026 yılı yapabilirsiniz. Yani ben daha önce de size söyledim arkadaşlar, sizi Mayıs ayına hazırlıyorum diye birkaç kez dillendirdim. Özellikle gram altın 2050-2070 lira seviyelerindeyken, borsa işte 8200 puan seviyelerindeyken vesaire. Orada hep böyle Mayıs ayına sizi hazırlıyorum uyarılarım vardı. Neden Mayıs ayı olduğunu ileride açıklayacağım ama Mayıs ayı çok önemli. İç siyaset tarafında, dış politika tarafında, jeopolitik gerilim tarafında çok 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 önemli gelişmeler olacak Mayıs ayında. O yüzden düşeni topla, kenarda sessizce efendi gibi bekle, kaşınma, oynama. Yoksa kaşırlar, oynatırlar. O yüzden sakin olmak lazım, soğukkanlı olmak lazım. Malum bugün Türkiye'de yine herkes siyaset bilimcisi oldu. Sosyal medyada herkes siyaset bilimcisi oldu. Herkes siyaset biliyor, herkes futbol biliyor, herkes ekonomi biliyor, herkes bir şeyler biliyor. Bizim toplumumuz böyle maalesef. Ben bir şey bilmiyorum arkadaşım. Ben sadece yorumu yaparım. Efendi bir kenara çekilirim. Gelişmelere odaklanırım. Benim bildiğim şeyler basit. Normal gariban insanın bildiği şeyleri biliyorum ben. Çok böyle üstten konuşmayı da sevmem. Gariban insanların bildiği şey nedir kardeşim? Bir, daha önce konuştuk. Defalarca yalvardım, yakardım, uyardım. Şu altın ithalatını kardeşim yasaklamayın. 0,25 gram, 0,50 gram altınların üretimlerini yasaklamayın. Bu yasaklar insanları korkutuyor. Daha fazla döviz almasına, daha fazla altın almasına neden oluyor. Yanlış yapıyorsunuz kardeş. Yapmayın, etmeyin diye daha çok yalvardım. Ne oldu? Hiç dinlemediler. Zaten dinlemiyorlardı. Hiç dinlemediler. Ne oldu? Cevap verildi. Dedim ki kardeş, bir ülkenin Gürcistan'a gitmesi, sağa sola gitmesi, bir telefon kaydı için kuyruklarda beklemesi benim ülkemin itibarını sarsıyor. Gençler üzerinden olumsuz etkiye neden oluyor. Gençleri ülkesinden soğutuyor. Şu telefon kayıt ücretlerini bitirin. Lanet olsun. Bırakın, başka şeyden para kazanın. Başka şeye vergi koyun. O kadar da düşürmeyin ayağa şu işleri diye yalvardım. Köşe yazılarımda, buradaki uyarılarımda. Dinledin mi? Yok. Hiç dinlemiyorlardı. Hiç umursamadılar. Bırakın dinlemeyi, 10 bin liraydı, 20 bin lira yaptılar. 20 bin liraydı, 33 bin lira yaptılar. Ne oldu? Aldın cevabını. Be kardeşim, israf ve tasarruf kamularda çok dikkat edin. Yok, bana mısın diyen. Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek göreve geldikten sonra kamudaki tasarruftan bahsediyor. İşte bana gelmeyin para yok diyor vesaire. Ne değişti? Bir yılda ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Herkes tıkır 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 aynı tas aynı hamam devam ediyor.
Ya bunlar söylenecek çok şeyler var. Özellikle kamu kurum ve kuruluşlarında dar paçalılar ve nargileci tayfa var. Bunların ayıklanması lazım. Ayıklandılar mı? Hayır. Genel seçimlerde verilen büyük bir mesaj vardı. Bu mesaj alındı mı? Hayır. Daha sonra tekrar ben ceketimi koysam da nasıl olsa buraya alırım düşüncesi vardı. Koydun ceketini, aldın mı? Alamadın kardeşim, alamazsın kardeşim. Yani söyleyecek çok şey var. Bize burada bir şey düşmüyor. Ama gerçek olan bir şey var. Ekonomik olarak dünya farklı bir yere gidiyor. Türkiye gelişmekte olan ülkelerde, yani fakir ülkelerden olduğu için biz bu acıyı daha çok hissediyoruz. Ama biz sessiz, mazlum bir halk olduğumuz için, mazlum bir toplum olduğumuz için, her şeye eyvallah dediğimiz için, her şeyi sinemize çektiğimiz için tepemize bindikçe bindiler, bindikçe bindiler, bindikçe bindiler. Bu böyle olmuyor, olmadı zaten. Peki bundan sonra ne olacak? Değişen bir şey olur mu? Ekonomik anlamda, rakamsal, Türkiye ekonomisinde bir şahlanma, enflasyon rakamlarında hızlıca bir gerileme, döviz kurlarındaki düşme falan vesaire. Ben dün akşam da yazdım sosyal medya hesabımdan. Bunu tekrar yorumlarız. Çok geniş konu bunlar da. Ramazan gününde çok da çekilmiyor. İftardan sonra konuşuruz. Normal bir dertleşme babında. Yeni dünya düzeninin yerel seçimlerle bir alakası yok. Yeni dünya düzeni hala yolunda devam ediyor. O yüzden yeni dünya sistemi yolunda devam ederken yerel seçimler, genel seçimler, böyle boş işlerle uğraşmaya gerek yok. Ben bugüne kadar her zaman size ne dedim? Sizinle aynı kaderi paylaşmayan insanlar için nefesinizi tüketmeyin. Kavgalar ettiniz, tartışmalar yaptınız, öyle yaptınız, böyle yaptınız. Sizinle aynı kaderi paylaşmayan insanlar için ve bugün de aynısını konuşuyorum. Sadece kaybedenler, kazananlar için kastetmiyorum bakın. Kaybedenler ve kazananlardan bahsetmiyorum. Herkes için konuşuyorum. Bu vatan hepimizin, birlik ve beraberlik içerisinde bu vatanın bütünlüğünü korumazsak, menfaat çatışmasıyla, kindarlıkla yolumuza devam edersek yeni dünya sistemi hızlıca yoluna devam edecek. Biz fakirleşmeye, onlar zenginleşmeye devam edecek. Yani düzelecek hiçbir şey yok. Boşuna hayalperest olmayın. Hiç kimse tatlı, masum, güzel hayaller kurmasın. Hiç kimse karalar bağlamasın. Yapacağımız tek bir şey var. Dürüst olmak, insan olmak, olayları olduğu gibi kabullenmek veya yapmak. Bu kalemun olmak falan vesaire. Bunlar bizi hep kaybettiren şeylerdir. Bu yüzden zaten hep kaybettik. Bu yüzden zaten hep fakir kaldık. Bundan sonra zengin olacağız mı normal ülkeler gibi? Ben hiç zannetmiyorum. Çünkü zihniyet reformu olması lazım. Bir taraf kaybediyor, ağlıyor. Diğer taraf ona saldırıyor. Bir savaş var, rant var, o var, bu var, bilmem ne var.
Bunlar iyi şeyler değil. Bunlar ayağa düşmüş kalitesiz insanın yapacağı şeyler. Bu kaliteyi korumadıktan sonra, insanlar işine odaklanmadıktan sonra, çocuklar eğitimine odaklanmadıktan sonra, daha işini başarmadıktan sonra bir arpa boyu mesafe kaydedemeyiz sevgili dostum. Kazanan kim mi oldu? Yeni dünya sistemi oldu. Yakında anlayacaksınız. Bu konuyu daha sonra derinden konuşuruz. Ekonomik olarak dediğim gibi bu sancılı süreç devam ediyor. Bu sancılı süreci iliklerimize kadar hissetmeye devam edeceğiz. Döviz kurlarındaki düşüşler, altın fiyatlarındaki düşüşler, diğer emtialardaki düşüşler kalıcı değildir. Yine yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Bugün özellikle bir baktım yani neler oluyor piyasalarda, kim ne alıyor, kim ne satıyor. Herkesin kafası bir dünya. Yani hiç kimse ne aldığını ne sattığını bilmiyor. Fiyatlar hızlıca geriliyor. Acaba bu hızlıca gerileyen şeyin döviz kurlarındaki sebep nedir? Bunu bu hafta rezervler noktasında daha net bir şekilde görmüş olacağız. Geçen hafta Hazine Maliye Bakanı malum bu altın kotası ile alakalı bir açıklama yapmıştı. Artık kamu bankaları, yani Ziraat Bankası ile Vakıf Katılım Bankası'nı görevlendirdi. Kuyumculara diyor ki artık bu bankalara gidip altın talebinde bulunabilirsiniz. Onlar da size fiziki altın verecek. Kârı olacak bankanın. Ons altına 15 dolar koyacaklar. Yani şu anda altının ons fiyatı uluslararası piyasalarda 2237 dolar seviyesinde. Bunun üzerine 15 dolar koyacaklar. Kuyumcuya satacaklar. Şimdi ne yapıyor? Ben de dedim ki bankaya, siz altın nereden buluyorsunuz kardeş? Biz de ithal ediyoruz dedi. Biz de ithal ediyoruz dedi. Ben de diyorum ki sektörün ithalatı yasak da bankanın ithalatı niye yasak değil kardeşim? Bakın gördünüz mü? Altın işi yapan insanlar, rafineler, tüccarların ithalat yapması yasak. Bankaların ithalat yapması hem de altın ithalatı yapması serbest. Neler konuşacağız? Çok işimiz var. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.